Bismillahirrahmanirrahim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerini kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvela mizat, Seyyid-i Kainat, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mübarek aziz latif yüce ruhuna hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş tüm Rasullerin ve Nebilerin de ruhlarını hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı dualarımıza emin diyerek iştirak eden cemaat-ı müsliminin ahirete irtihal etmiş olan cümle ölmüşlerinin de ruhlarını hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı bu akşam bu iftar yemeğini ikram eden Merhum Hüseyin Kaya, Merhum Ali Şanlı, Merhum Nevzat Aslan kardeşlerimizin de ruhlarına bağışladık. Ruhlarına haberdar eyle ya Rabbi. Taksiratlarını affeyle, amellerini makbul eyle. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle. Korktuklarından ve korktuklarımızdan emin eyle. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eyle, şefaatine mazhar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve duaları kabul edensin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Şey var. Provada sultan.
Tamam.
He, o babam bilir dedi. O da babam bilir dedi.
Daha sabrederseniz havalar ısınıyor inşallah.
Gel.